Yolculuk. Her zaman düşündüm onu. İçimde bu azgın davet ne demek? Oraya, neredeyse güneşin sonu. Uçmak, kayıp gitmek, kaçıp dönmemek. Altımdan kaydırdı bir el minderi. Herkes yatağında, ben ayaktayım. Bir gece rüyada gördüğüm yeri, gözlerim yumula yumula aramaktayım. Beni çağırmakta yabancı dostlar. Bu dostlar ne güzel, dilsiz ve adsız. Eski evde şimdi bir başka ev var. Avlusu karanlık, suları taçsız. Her akşam aynı yer, aynı saatte. Güneşten eşyama düşen bir çubuk. Yangın varmış gibi yukarı katta. Arkamdan gel diyor, gel diyor, sessiz ve çabuk. Başım, artık onu taşımak ne zor. Başım günden güne kayıtsız bana. Dalında bir yaprak gibi dönüyor. Acı rüzgarların çektiği yana. Acı rüzgarların çektiği yana.